Merhaba sevgili dostlar, ben Emine Baran, Dorn terapistiyim. Bütünsel tıp alanında çalışmalar yapan eski bir acil hemşiresiyim. Şimdi tecrübelerim ve müktesebatım çerçevesinde sizlerle bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. Malumunuz bir sürü virüstür, salgın hastalıktır hayatımızda yer ediyor, en azından konuşarak. Bunun için tarih boyunca, insanlık tarihi boyunca bir sürü hastalıkla, salgın hastalıkla karşı karşıya gelmişiz ve bağışıklığımızın kuvvetiyle bunları yenip bugünlere geldik arkadaşlar insan ırkı olarak. Bundan sonra da e, salgın hastalıklara karşı, virüslere karşı, yapacağımız hastalıklara karşı en iyi şey bağışıklığımızı kuvvetli tutmak, bunun için önlem almak. Peki bağışıklığımızı nasıl kuvvetli tutacağız? Bunu e, burada birinci kural, bağırsağımızın iyi çalışıyor olması lazım. İyi çalışan bir bağırsak içinde işlenmiş gıdalardan uzak duracağız. Ara ara oruçlar tutabiliriz. Hız, bol su, sıvı tüketeceğiz. Kelle paçadır, kemik çorbasıdır. E, bunları daha çok tüketeceğiz. Kefir, sirke, yoğurt beslenmemizde olacak arkadaşlar. Onun dışında kişisel hijyen çok önemli. Kişisel hijyenimizde beden temizliğimizden kıyafet temizliğimize kadar ortamda oturduğumuz evimiz, ofisimiz, ortam enerjisinin bol oksijenlenmesine kadar temizlik çok önemli. Ee, bir diğer kuralımız bedenimiz temiz olacak. Yani içeride toksin tutulumu olmayacak. Toksin alımı için, yani hızlı toksin atımı için de yine bol sıvı, hareket ve Sağlık Bakanlığı'nın da artık onayladığı hacamat ve sülük tedavilerinden destek alacağız ki bağışıklığımız çok kuvvetlensin arkadaşlar. Bir diğer kuralımız, en önemli şeylerden bir tanesi iyimserlik, pozitif düşünce, sevdiklerimizle daha çok vakit geçirme, sevdiklerimizle e, konuşma, sohbet, kahkaha bağışıklığımızı tavan yaptırır kuvvetini arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edeceğiz. E, birbirimizi seveceğiz, affetmenin gücüne inanacağız. Affedip kalbimizdeki e, yüklerden arınacağız. E, kalbin temizliği, evet arkadaşlar, timus, yani şuradaki üçgenimiz ne kadar geniş, ferah, affetmiş ve rahatlamış olursa bağışıklığımız üst seviyede olacak. Sevgiyle e, hepimizin bağışıklığı kuvvetli olsun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.